Önceki videomda burada kalmıştım. Oyuna ilk önceki... Aa, dur düşecek sandım ben. Önceki videomda burada kalmıştım. Şimdi bunu devam ettiriyorum. Ev gerçekten mükemmel bir ev olacak. Evet, hadi biz evimize devam edelim. Evimiz şimdi evet sanki bir portal varmışçasına böyle portalın içinden geçtiğim gibi oluyor. Bu kadar büyük portal var. Hadi bak şimdi acayip diyor. Çok uzun zamandır bu evi hiç yapmadım. Ve ilk defa yani bir günde bu evi ilk defa yapıyorum. Şimdi bu evi şimdi yanlarını yaptım. Bunu, ev sanki kare dikdörtgen gibi oldu ha. Ya kare oldu ya da dikdörtgen oldu. Şimdi biz boş verelim de şu evi yapalım hadi. Hadi hadi ev, ev, ev bitecek şimdi sen ev bugün. Ay bugün diyorum ya. Bu videoda bitireceğim, bitireceğim. Ya da bu, bu videoda bitiremem aslında. beş ya da dört video falan. beş için çok uzun olmalı video. Böyle bir saat falan sürer video ama. Ve bir de şunlar kapalıydı. Her tarafı kapalıydı, portalı gibi oldu. Portakal evi gibi. Arkadaşlar portal deyince portakal oldu. Ya şimdi. Ya köpeklerin ne diye ışınlanıyorlar buraya ya? Bir ben otur şimdi. Otur sen de. Ben zaten oturmuşum. Ayakta duran köpek. Oturmuşsun zaten. Lan köpek. Otur sen de. Artık yapabilirim çünkü bu köpekler her gittiğine ışınlanıyor. O yüzden de köpekleri çok yapmayacağım. Ya da bir dahaki videoda çok yapmayacağım köpekleri. Ve bu kadar köpek yeter zaten bana. Hepsi gitmiş oldu. Ee, yüksek yerden yani buradan. Şimdi şöyle gidelim gidelim gidelim. Böyle daha kolay oluyor. Dur dur. Geri doğru gidiyorduk.
Ortadan bir çizgi atacağım ben. Daha yakışıklı olsun diye. Evi yaparken daha güzel olsun diye yani. Ya bu arada ben size bir sonra göstereceğim. Yüzümü on video yaptıktan sonra göstereceğim. Ama gülmek de yok. Gülme gülenleri var ya. O kötü hep. Manita da göstermedi. dört videom var şu ana kadar. O yüzden o videoları geliştirmek için yeni videolar ediyorum. O yeni videoları ben de artık o benim olsun diye. Hatta bu kadar kadar bir abonem vardı. O abonelikten çıktı. Ya kız ya da çocuk. Ya da minik bir çocuk ya da bebek. Arkadaşım abone olmuştu. Ondan sonra da gelip yaptık geçtik. Gerisi komşum. Komşumuzun bebeği. O yani. Sonra herkes tanıtmak zorunda değilim aslında. Evet, hadi konumuza geri dönelim. Ha. Şimdi ben bu evi yapacaktım. Ama çok uzun süre olacak. Ve evi ilk önce böyle yapacağım. Ondan sonra böyle uzun çizgiler açacağım. Böyle. Dikdörtgen oldu tam da burası. Kare yapayım mı ha? Kare yapayım mı? Al kare oldu. Ortadan biraz yapayım. Bak dikdörtgen oldu. Bu da dikdörtgen oldu. Bak şimdi ikinci de dikdörtgen. Birazcık daha açıklık yapsaydım mıydım? Evet oldu ya bak. Evin alt kısmı oldu. Şimdi ben bulutların yanına gitmişim ben. Bırakayım kendimi. Hı. Ben bulutların yanına niye gittim ya? Ha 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 ha. Evet şimdi Şurada benim annem komşu, kaç komşu gitti. beş dakika oldu video ya. Şimdi birazcık daha koyalım, koysam işim olmaz. Belki hemen gelebilir. Şimdi birazdan da gelebilir. Şimdi de gelebilir. Hemen de gelebilir.
Hop oğlum bak bulutlar. Seni görmek istemiyorum artık ha. Gerçek oyun hikayesi yapmışsın, uçamıyorum da. Uçamıyorum ben. Uyuma vakti geldi ki var. Etrafını ondan sonra camla kaplayacağım çünkü ev yüksek olduğu için. Oğlum küpe benziyor bak. Yarısı küpe benzedi bu ev. Hepsi küpe benziyor bence. Ev yani küp olacak ya. Bu çok benziyor ve ben yapmam lazım hadi. Bak. Şöyle yapayım. Videomun sonuna gelmek için şu adam kalksın bir yataktan. Videonun sonuna geldi ve ben bu videoyu da emekle yaptım. Bunlardan sadece bunda. Ha, bunda değilmiş. Bunda mı? Bundaydı. Bunda mıydı? Oğlum ben bu sandıkların içinden birisine elmas, zümrüt, altın falan koymuştum. Heh, bunları koymuşum buna. Şöyle. Ne yapayım öylesine koydum işte ya. Ve videomun sonuna gel. Hop, klipim var. Hadi videomun sonuna gelmek istiyoruz. Abone ve abone artı like olmayı unutmayın. Abone abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bye. Videoyu şuradan hemen.